Evet arkadaşlar, bu dersimizde de yine iş kurma süreciyle ilgili temel adımlar neler? İlk çalışma programı, iş fikrinin ön değerlendirmesi, bu çok önemli. Yapılabilirlik araştırması, iş planı, iş planı özeti, girişimcinin tanıtımı, misyon ve vizyon kavramları ile ilgili bir genel bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi iş kurma sürecinin temel adımlarında bizim için bir e, akış var. Burada e, öncelikli olarak bir tane çalışma programı hazırlamak gerekiyor bir iş kurarken. Ne zaman hangi sorulara cevap bulacağımızı, hangi kurumlara başvurmamız gerektiğini, kimlerden yardım alabileceğimizi, bunların hepsinin bir plan ve programını iş kurma öncesinde detaylı olarak şuradaki gibi tahtamıza yazmamız gerekiyor. İşte öyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar, normalde marangozluk nedir? Erkek işi bilinir ama gerçekten reel hayatta bu işi yapan bayanlar, kadınlar var. E, torna tezgahıyla çalışan kadınlar var. Baktığınız zaman eski algıların tamamı iş hayatında ortadan kalkmış durumda. Burada işi kurarken, planlarken tabii bunlar da yine kişinin yapısına bağlı olarak işin türüyle ilgili seçimler, kabiliyetler, yetenekler, tecrübeler de dikkate alınmak durumunda. Burada iş kurma sürecinin temel yedi tane adımı var. Bunların hepsi kağıda dökülmeli. Muhakkak karşılıkları yazılmak zorunda. Bu iş fikri bulunurken ilk müşterilere kadarki aktivite, yani ben ilk satışımı şurayı yapabilirim'e kadarki düşünceler yine iş planı içerisinde kağıda dökülmeli. Yasal kuruluş işlemlerinden sonra krediyle ilgili eğer bir başvuru zemini oluşacaksa bunlar da yine değerlendirilmeli. Bakın günümüzdeki en büyük zorluklardan bir tanesi de biliyor musunuz? İstesek de istemesek de arkadaşlar artık özel sektör, kamu, bunların hepsi var ama bunların yanında sizler kendi işinizi kurma, kendi işinizin patronu olma noktasında da bazı noktaları ön plana çıkarmak durumundasınız. Sebebi de şu, Türkiye'deki ve dünyadaki bu pandemi, pandemi sonrası özellikle iş dünyasının istihdam gereksinimleri Eğer pandemi biterse tekrardan artacak. İnşallah Rabbim bitirmesini nasip ederse imkanlar çokça olacak. Ama aksi takdirde kendi hayatiyetimizin devam ettirilmesi noktasında sürekli olarak girişimci bir beyinle inovatif, yaratıcı düşünceleri ortaya koymak gerekecek. Yine zaman faktörü iş fikirlerinde çok önem kazanıyor. Dönemsel işler, yani tarımla ilgili eğer bir iş yapacaksanız bu da yine oldukça fazla etken hale geldi. Eğer sera kurmak istiyorsanız fide ekim zamanına göre işinizi oluşturma durumundasınız. Eskiden okullar açıldığı zaman bir kırtasiye dükkanı açacaksanız okulların açılma dönemine yakın zamanlarda bu işi ele almanız yine zamanlama açısından çok önemli. İş kurma sürecinde dedik ki atılması gereken adımlar, iş fikrinin değerlendirilmesi. Bu hemen ilk ayda dikkate almamız gereken, bunu ay hatta hafta olarak da düşünebilirsiniz. Kesin iş fikri, fizibilite çalışması, iş planını hazırlıyorsunuz. Arkadaşlar eğer büyük bir işle uğraşıyorsanız bu fizibilite hazırlıkları aylar sürüyor. Ben size onu söyleyeyim. Şimdi bakın bununla ilgili olarak yine kendi yaşamış olduğum bir örneği size aktarayım. Ee, Sanica Boru, Elazığ'da yaşayanlar bilirler. Allah nasip etti. Yani KOSGEB'deki çalışma sürecimin benim için en önemli ürünü oldu. Elazığ'a gelmesini firmanın sağlama noktasında. O zamanki valimiz Muammer Muşbal Bey, hocam dedi böyle böyle bir firma Elazığ'a geliyor. Ee, bir ilgilenir misiniz? Ee, emredersiniz dedim ve sonrasında firma sahipleriyle e, Nesim Bey, Ali Bey ve oğlu gelmişlerdi başlangıçta. Onlarla burada Elazığ'da ilk tanışma ve sonrasında yaklaşık iki ay, üç ay sürekli olarak adım adım firmaya burada yatırım yapabilme noktasında avantajlarımızın ne olacağını onlarla samimi bir şekilde, yani buradaki hedef de ne? Kazanma noktasında olmaları açısından oturup konuştuk. Yaklaşık bu iki aylık, üç aylık süre sonrasında hocam dediler biz sizinle bir toplantıya daha geliyoruz. Geldiler artık da bir kahvaltı yaptık. Kahvaltı sonrasında tabii bu kez iki üç kişi gelmemişlerdi. Tüm e, beyin ekibini getirmişti firma. Yaklaşık bir on kişi civarında. E, muhasebe müdürleri, teknik müdürleri, bütün ekipte.
Hocam dediler burada peki biz yatırım yaparsak avantajlarımız ne olacak? Bir daha bir arkadaşlarımızla tartışalım. Bunları masaya yatırdık, konuştuk. İşte limana uzak olan illerde arkadaşlar yatırım yapmak kolay bir hadise değil. Doğduğunuz coğrafya kaderinizdir derler ya. Bizim buralarda tutup da e, hakikaten bir şeyler üretip dışarıya satabilmek, navlun gideri dediğimiz nakliye giderlerini minimize etmek çok çok önemli bir hadise. Allah'a şükür bunu Elazığ Organize Sanayi Bölgesi önemli bir tedbir almış. Sanayi bölgesini kurarken demir yolunun geçmiş olduğu güzergah, organize sanayinin içerisinde demir yolu geçiyor. Oraya sonrasında hazırlamış olduğumuz bir e, projeyle Kalkınma Ajansı'na bir tane yükleme boşaltma istasyonu kurduk. Vinçleri olan, işte e, bunun yanında e, diğer taşıma portalları, antreposu olan bir yapıyı oluşturduk. Allah'a şükür şimdi firmalarımızın büyük çoğunluğu orada iş yapan, ağır yük taşıyan firmalarımız doğrudan doğruya demiryolunu kullanarak navlun gideri yani nakliye giderlerini yaklaşık yüzde otuz beş yüzde kırk oranında aşağıya çekebilme imkanına kavuştular. Bu da çok büyük bir avantaj. İşte burada Sanica gibi firmaların arkadaşlar biraz önce bahsettik fizibilite çalışmaları öyle iki haftada bitmiyor. İki ay, üç ay çok detaylı teknik çalışmalar yapıyorlar. İşte burada yasal kuruluşun yapısı, teknik sistem, idari sistem ve işletmenin açılması aşamaları burada dikkatlice masaya yatırılıyor. Burada iş kurmadaki hazırlıkların eksiksiz olması için onlar iki aylık süre boyunca söylemiş olduğumuz tüm her şeyi masaya yatırdılar. Firma aslında yatırım için Malatya'ya gelmişti arkadaşlar. Allah'a şükür ikna edebildik ve şu anda Elazığ'da e, yaklaşık elli beş bin metrekare kapalı alanı olan bir işletme haline geldi. Çalışan sayısı iki yüz elli iki yüz seksenleri buldu. Bu da bizim adımıza hakikaten gurur verici bir hadise. Hatta bakanın yanında şunu söylediler, bu da yani bizim için çok önemliydi. E, dediler ki bizim Elazığ'a yatır, Elazığ diye bir il bizim aklımızda yoktu. Elazığ'a yatırım yapmamızı Ahmet Hoca sağladı. E, bu da benim için çok büyük bir mutluluk oldu aslında. Yine işte baktığınız zaman çalışma programının hazırlanması burada gerekiyor. Ve iş fikrinin ön değerlendirilmesi en önemli aşama arkadaşlar. İş fikrinin genel nitelikleri, bağlantılı olacak kurumlar, yasal mevzuat, teknik özellikler, kamu çalışanları, bankalar, makine ekipman ihtiyacı ve malzeme satan firmalarla görüşme ve müşteriye ulaşım kaynakları, yani burada arz talep öncelikli olarak araştırılması gereken konuların başında geliyor.
Eğer ön değerlendirmede işin başarıya şansı ve genel olarak para kazanabilecek miyiz konusu en önemli hatlarıyla araştırılıyor. Yapılabilirlik, yani bununla ilgili sermaye giderleri, sermaye miktarı ne olmalı? Eğer sermaye miktarı sizin düşünmüş olduğunuzun ötesinde bir rakam karşınıza çıkıyorsa o iş fikrini bir tarafa koyun, başka iş fikirleri düşünebilirsiniz. Veya bununla ilgili iş fikriniz iyi bir iş fikri ise bunu yatırım meleklerine veyahut da sermayesi olan ortaklara açabilirsiniz. Yine kurmak o istediğiniz işin ön değerlendirmesinde yerine getirmesi mümkün olmayan yasal izin veya ruhsat var mı? Arkadaşlar bunun örneğini kimyasal, kimyasal ürünlerin üretilmesiyle ilgili organize sanayi, mesela Elazığ Organize Sanayi her yatırımcıdan bir ÇED raporu ister. Çevresel etki değerlendirme raporu. Dolayısıyla e, bu tür bir izin alma imkanınız yoksa yasal olarak siz o işi ne yapamazsınız? Kuramazsınız. Yine iş fikrinin çalışma şekli, tarım alanında kesme çiçek serası konusunda bir işe giriyorsanız şunu bileceksiniz, açık havada ve sürekli çalışma ihtiyacınız olacak. Sadece karlılığı düşünerek böyle bir işe girmek sizi doğru noktalara götürmez. Yine finansman, biraz önce bahsettik. Yeterince finansman kaynağınız var mı? Bunu özellikle masaya yatırmalısınız. Doğru sektörde misiniz? Doğru ölçekte misiniz? Doğru zamanda mısınız? Doğru ortaklarla birlikte misiniz? Doğru yerde misiniz? Ve doğru makine ve teçhizat alıyor musunuz? Sorularını yine ne yapmak lazım? İşi kurarken arkadaşlar değerlendirmek gerekiyor. Mesela çorap üretme işiyle düşünen bir kişi basit bir şekilde e, ya ben şu kadar yapacağım, işte şu kadar para kazanacağım diyemez. İşte bunun detaylandırılması gerekiyor. Nasıl? Ben İtalyan markası dört tane bilgisayarlı örme makinesi alacağım. Bir tane burun dikme makinesi alacağım. Günde işte üç yüz tane, beş yüz tane çorap dikeceğim. iki yüz elli metrekare bir iş yeri bana şu an için yeterli olur. Bir usta ve dört tane işçiyle ben fason bir ürün üreteceğim diyebilirsiniz. Detaylandırmak gerekiyor. Üretim konusunda eğer çalışıyorsanız üretim sistemini kurarken teknik altyapı çok önemli. Ve bir adım ötesi arkadaşlar, üretim yapıcı yaptığınız makinaların konumlandırılması işletme içerisinde dahi oldukça önemli. Bu işi yapan mühendislik dalı ne? Endüstri mühendisleri bu işte özellikle uğraşıyorlar. Deri işleme, deri işleme dediğimiz şeyde arkadaşlar deri fabrikalarının olduğu yerde korkunç bir koku çıkar. Ve bunların Bir söz hakkı isteyen arkadaşımız mı vardı? Bunlar ne yapılmalı? Özellikle arkadaşlar muhakkak detaylı olarak ÇED raporu dediğimiz şey, çevresel etki raporu muhakkak özellikle araştırılmalı. Yine baktığımız zaman yapılabilirlik araştırması benim açımdan şu anda bir işletme kuracak kişiler için en önemli aşama arkadaşlar. Burada üretim kapasitesi, yatırımın büyüklüğü, kaç kişi çalıştıracaksınız, finansman rakamlarınız, öz kaynak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ölçeğiniz ne olacak? Ortaklarınız kim olacak? Ne kadar para kazandıracak? Bunlar burada bu kısımda değerlendiriliyor. Yine yapılabilirlik araştırmasında piyasa ve talep yapısı. Piyasada talep var mı? Girmiş olduğunuz sektör doymuş mu, yarı doymuş mu, doymamış bir sektör mü? Üretim süreçleriniz, yine ekipman, işletme girdileriniz, başlangıçtaki finansman ihtiyacınız ne olacak? Bunların tamamı yapılabilirlik araştırmasında ne yapılıyor? Masaya yatırılıyor. İş planı ne arkadaşlar? Arkadaşlar iş planı yeni iş kuracak olan işletmeler için olmazsa olmazımız. Bakın normal şartlar altında yüz işletmeden arkadaşlar yirmi beş tanesi ancak iş planı hazırlayarak bir işe başlıyor. E hocam ne oluyor? İşte baktığınız zaman Türkiye'de yüz işletmeden yaklaşık yetmiş beş seksen tanesi ilk beş yıl içerisinde kapanıyor arkadaşlar. Sebep ne? İşte bunların hepsinin sınıflandırılmamış olmasından kaynaklanan sıkıntılar. Peki iş planı içerisinde neler var? Girişimcinin özellikleri ve hedefleri. Bunu detaylı olarak yazıyorsunuz. Kurulacak, bu aynı zamanda çünkü iş planı dediğiniz şey arkadaşlar sonrasında bir bankaya başvurduğunuz zaman veyahut da bir projeye başvurduğunuz zaman sizin için çok önemli bir referans oluşturuyor. Kuracağınız işin temel nitelikleri, yasal yapısı ve ortaklar, piyasanın özellikleri, biraz önce bahsettiğimiz doymuş, doymamış, yarı doymuş, müşteri kitlesine ulaşmak için satış ve pazarlama teknikleriniz, ürün ya da hizmeti üretmek için uygulayacağınız süreçler, teknik sistemleriniz, gerekli idare süreçler ve örgütlenme, üretim ve satış planlarınız, finansal hareketleriniz ve yine işletmenin karlılığını gösteren çok önemli bir dosya iş planı. İş planını arkadaşlar firmalar ne yapıyorlar? Bakın ben KOSGEB'deyken biz e, Türkiye'de ilk dört il arasında girişimcilik desteklerini başlattık. Orada ne, neyle karşılaştık biliyor musunuz? İlk zamanlar bunlarla ilgili çok ciddi Ankara'dan eğitmenler getirdik, eğitimler aldırdık. Ve eğitimleri alan kişilere eğitmenlerin desteğinde iş planlarını hazırladık.
Ama sonrasında eğitimler verildi. Herkese dediler ki siz gidin kendi iş planınızı hazırlayın. Firmalar ne yaptılar biliyor musunuz? Dışarıya danışmanlara para verip iş planını hazırlatmaya başladılar. Bu korkunç hata. İş planınızı kendiniz hazırlayacaksınız. Veyahut da birine yazdıracaksınız da adım adım tüm aşamalarında bulunacaksınız. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Aidiyet duygusunu oluşturmak demek işinize. Yine iş planı temel bir doküman olmanın yanında hazırlık çalışmalarını sağlayan bir araç. KOBİ'lerde yine yeterli araştırma planlama çalışmalarının yapılmaması çok önemli bir eksiklik arkadaşlar. İş planı bunu da gideriyor. Yine işletmenin çeşitli yerleri, az önce bahsettiğim finans kurumlarına tanıtılmasında kullanılacak temel doküman. Bu sınav sorusu aynı zamanda. Finansal kaynak, kaynak temin etme araştırmalarında, borç ve kredi kaynaklarında, potansiyel ortak, yeni birini ortak alacağınız zaman elinizdeki bu belgeyle, planla çok daha rahat insanları ikna etme yeteneğine sahip olabiliyorsunuz. Diğer bir bakış açısıyla da yine kuruluş sonrasında ortaya koyduğunuz işlerin, gerçekleştirmelerin sonrasında neyi için ölçülebilir bir değerle karşılaştırılmasını sağlayan bir araç aslında iş planı. Ve yine iş planı girişimcinin hedeflerine ulaşıp ulaşmadığını görme şansına sahip olan en önemli elinizdeki belge. Baktığınız zaman iş planını yapan firmalar arkadaşlar, ben yine KOSGEB'de çalışmış olduğum süre içerisinde yaklaşık sekiz yıl içerisinde ciddi manada iş planını kendisi hazırlayan firmaların ayakta kaldıklarını ve hayatiyetini devam ettirdiklerini gördüm. İş kurma yönünde çok önemli bir rehber çünkü. Yine araştırma ve planlama çalışmalarını sağlayan bir araç. Biraz önce bahsettik, çeşitli kurumlarla yapılacak görüşmelerde etkili bir tanıtım materyali, yönetim aktivitelerini yönlendiren bir plan. Burada özet kısmında neler var? Özet kısmında iş fikrinin başarısına yönelik katkılar burada vurgulanıyor. Yine işin, yapacağınız işin özellikle hangi araçları kullanacağı çok özet bir şekilde bu kısımda iş planı özetinde ilk okuyanı etkileyecek şekilde bu kısımda veriliyor. Yine iş planı inceleyenlere hangi aşamalara geleceğini özet bir plan şeklinde sunma imkanı sağlıyor ve bunu özetliyor.
İş kurma sürecinde girişimcinin özellikleri arkadaşlar işin başarısını doğrudan etkileyen çok önemli bir faktör. İşte görüyorsunuz, işiniz, iş demek risk demek. Girişimci riski seven demek. Eğer riski almaktan korkuyorsanız, çekiniyorsanız girişimcilikle ilgili defteri lütfen kapatın. Yine girişimcinin eğitim durumu, geçmiş tecrübeleri, bilgi becerisi bu iş planının içerisinde tanıtım kısmında çokça vurgulanmalı. Yine bu girişimin tanıtımı kısmında bir diğer amaç girişimcinin kendisine ulaşılabilmesi. Bunun için de bilgileri çok net olarak vermek gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi bu iş planı kısmı kişilerin, okuyan kişilerin kafasında muhakkak sizinle ilgili bir ampul yakmalı. Bunu sağlamalısınız. Telefon numarasını, işte doğum yeri, tarih, evlilik, ta bunlara kadar detaylı olarak ne yapabiliyorsunuz? İş planında sunabiliyorsunuz. Ve iş planınızda yine iş fikrini seçme nedenleriniz madde madde bence yazılmalı. Şunu da geçen derste söyledik. Motivasyon en önemli bu işin kısmı. Hedefler yine bu bölümde vurgulanmalı. Yine ilk yıl hangi hedefleri gerçekleştirmek istediği adım adım yazılmalı. Bir yıl sonra iş planıyla ben hangi hedefleri gerçekleştirebildim, hangilerini gerçekleştiremedim, bunların ölçülebilir puantajı yapılmalı. Satış rakamı, işçi sayısı, müşteri sayısı ne kadar neleri tutturabilmişiz muhakkak buradan izlenmeli. Kısa hedef yanında orta hedef, başka deyişle ilk beş yıl. Bu da sınav sorusu arkadaşlar. Orta vadeli hedefler ilk beş yılda muhakkak yine iş planı içerisinde çok önemli bir nokta olarak burada ele alınmalı. Uzun vadeli hedefleriniz, yani beş yıl sonrasında işletme nereye gidecek? Bunu da yine düşünerek hedefleri geliştirip iş planına yazmalısınız. Ve son olarak misyon ne, vizyon ne? İşletmeyi kurduğunuz zaman arkadaşlar muhakkak misyonunu, vizyonunu yine anayasasında, şirket anayasasında yazmanız gerekiyor. İşte misyon kurumların varlık nedenini izah ediyor. Vizyon neymiş? Hayal ettiğiniz gelecek. Gelecekte arzu ettiğiniz durum. Ne yapmak, hangi amaçla yapmak üzere kurulduğunu misyon ifade ediyor. Ne yapmak ve hangi amaçla yapmak üzere kurulduğunu. Kendilerini ne tür bir kurum olarak görmek istedikleri misyonunuzda kurumun hayattaki rolünü misyonda yazıyorsunuz. Şu kısımları okuyup arkadaşlar Bir firma kursanız bu firmanın misyonu ve vizyonu ne olur? Bunu da ödev olarak yazıp bana göndermenizi istiyorum. Bugünkü dersimizi ben burada sonlandıracağım. Sormak istediğiniz bir şey var mı?